Merhaba arkadaşlar, Bir Damla Fizik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sorduğunuz soruları yanıtlayacağız. Sınıf arkadaşım Veysel'le beraber. Hoş geldin Veysel, nasılsın?
Hoş bulduk Damla, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim Veysel. Sorularımız var bugün. Fizik okumak isteyen YKS öğrencilerinden gelen birkaç soru var. Onları yanıtlayacağız.
Öncelikle beni çağırdığın için kanalına teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, her zaman.
Hazırsan sorulara başlayalım istersen.
Tabii ki de birkaç sorumuzla başlayacağız. Yetişirse hepsini sormaya çalışacağım. Yetişmezse birkaçını belki başka bir videoya bırakabiliriz. Öncelikle ilk sorumuz YKS'ye hazırlanan bir öğrencimizden gelmiş. Fizik okumak istiyorum ama matematiğim çok iyi değil, ne yapmalıyım demiş.
Öncelikle matematiğini geliştirmesi lazım. Çünkü fizikle matematik birbirinden ayrılmaz gibi bir şey. Çünkü zaten fizikte de göreceksiniz. Bayağı ileri düzey bir matematik göreceksiniz zaten. Yani lazım. O yüzden matematiği geliştirmeden asla fizik bölümünü yazmayın.
Yani bence de AYT matematiği hepsini de geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü limit, türev, integral dediğimiz konular biz kalkülüs dersi adı altında görüyoruz. Yani bunlar bizim için bir altyapı oluşturuyor. Genel olarak her ders için geçerli diyebiliriz.
Tabii ki de.
Bütün fizik derslerinde türev, limit, integral çok önemli.
Tabii bunlar sadece bir de daha giriş kısmı. Daha ileri düzeyde göreceksiniz fizik bölümünde.
Aynen. Mesela bizim fizikçiler için matematik metotları diye bir dersimiz var. Bunlar ileri düzey bir matematik gerektiriyor. Yani eğer temeliniz yoksa birazcık fizik okumak sizin için de zorlaşabilir diyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki bu soruyu bence yanıtladık diye düşünüyorum. Aklınıza kalan sorularla ilgili eksik kısımlar varsa tabii ki de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ya da Bir Damla Fizik'in Instagram hesabından DM'den de sorabilirsiniz. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Fizikte yüksek lisans veya doktora önemli midir demiş. Öncelikle sana soralım. Yüksek lisans veya doktora düşünüyor musun?
Öncelikle ben düşünüyorum, evet, tabii ki de. Ama şu an Dicle Üniversitesi'ndeyiz. Yüksek lisansı burada düşünüyorum ama doktorayı yurt dışı olarak düşünüyorum. Ve bence önemlidir de. Çünkü neden diye sorarsanız yani sadece fizik bölümünü bitirip pek fazla bir şey yapamazsınız bana göre. Çünkü düz fiziği bitirmiş olacaksınız.
Yani bir katkısı olmayacak diyorsun.
Ya elbette katkısı olur ama bence yetersiz. Yani yüksek lisans ve doktora kesinlikle düşünmelisiniz fizik okuyacaksanız.
Yani gerçek bir fizikçi olmak için yüksek lisans illaki, doktora illaki.
Evet öyle ya, amacınız sadece bitirmekse bana kalırsa okumayın bence.
Yani doğru, haklısın. Peki yüksek lisans veya doktora bitirdikten sonra akademisyen olmayı düşünüyor musun? Ya da laboratuvarlarda mı çalışmayı düşünüyorsun? Böyle bir soru da soralım.
Buna şu an tam karar vermedim ama ileride bakacağım. Daha iyi olursa rica ederim.
Teşekkür ederim, sorumuz güzel. Fizik bölümündeki denklemler gerçekten göründüğü gibi zor ve karmaşık anlaşılabiliyor mu diye bir arkadaşımız sormuş.
Aslında biraz öyle anlaşılmaz, karmaşık gibi gelebilir ama bu size de bağlı tabii ki de. Mesela bahsettiğiniz gibi matematiğiniz yetersizse mesela zorlanırsınız. Yani o yüzden birazcık öncelikle altyapınız olması lazım.
Ya bu soruyu soran arkadaşla konuştum. Genelde şimdiden makaleler okumaya başlamış. Lise öğrencileri olarak makale okumanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü biz bile çok zor anlıyoruz bazı makaleleri. Yani altyapınız olmadan fizik bölümü okumadan ya da bitirmeden bazı makaleleri okumamalısınız. Çünkü makale okuyup böyle sorular sormanız bence yanlış. Çünkü şu anki hedefiniz sadece YKS olmalı diye düşünüyorum.
Bence de, çünkü yani çok fazla anlaşılmayacak şey var ve sizin gözünüzü korkutabilir bu denklemler.
Yani o denklemleri görüp fizik okumamaya da karar verebilirler. Yani şimdiden bir ön yargıyla gidebilirsiniz.
Tabii ki de öyle. Evet.
Bir önceki soruyu kendim için cevaplamadım arkadaşlar. Onu cevaplamadığımı düşünenler bir önceki videoda cevaplamıştım. Onun için cevaplamadım.
İsterseniz tekrar cevaplayın.
Yüksek lisans ve doktora ben de düşünüyorum ama akademisyenlik düşünmüyorum. Ben laboratuvarlarda çalışmayı düşünüyorum. NASA, CERN gibi veya ülkemizde Aselsan, TÜBİTAK gibi kurumlarda çalışmayı düşünüyorum. Ama olursa akademisyenlik de olabilir. Yani genel olarak fizik öğrencileri akademisyen olmak için yüksek lisans veya doktora yapıyor. Zaten çoğu doktorasını yurt dışında yapıyor. Daha iyi kendini geliştirmek adına. Ben de yurt dışında doktora düşünüyorum. Yüksek lisansı da Dicle'de düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim <laughs> şimdiden. Diğer videolarda yanıtlamıştım diye yanıtlamamıştım. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Tamam.
Bir arkadaşımız şey sormuş. Fiziğe karşı ilgim var ama başarısız olmaktan korkuyorum.
Aslında şimdi fizik okumak şey değil, yani bahsettiğiniz gibi sürekli böyle bir şey deney yapacağız, hep öyle geçecek diye bir şey yok. Fizikte çok fazla şey de var, teori kısım da var. Sürekli bunları göreceksiniz. Yani bunları görünce sıkılabilirsiniz.
Yani bütün fizik derslerini laboratuvarda geçirmiyoruz sonuçta.
Aynen öyle.
Birazcık teorik fizik görüyoruz. Birazcık soyut fizik görüyoruz.
Baya fazla hem de.
Yani birazcık havada kalıyor. Yani sizin bahsettiğiniz buradaki popüler fizikse bence fizik okumamalısınız. Yani ünlü fizikçilerin hayatına bakıp aa çok güzel hayatları var biz de fizik okuyalım kafasıyla gelecekseniz bence gelmeyin çünkü çok çok ayrı.
Bence de. Çünkü onları mesela arka planını görmüyoruz biz. Mesela onların teori kısımlarını falan bilirsek ona soğursunuz yani.
Aynen. Yani sadece Nobel ödülü aldıklarını biliyoruz bazılarının.
Öyle şeyler olabilir. Aynen.
Bazılarının yaptığı deneyleri, bazılarının yaptığı başarıları biliyoruz. Hani eğer onların hayatlarına bakıp başarı hikayelerine göre fizik okumak istiyorsanız, hani fiziğe ilginiz olduğu kısım popüler fizikse bence gelmeyin. Ama fiziğe ilginiz olduğu kısım hani deneylerse, birazcık teorik fizikse gelebilirsiniz yani. Şimdiden fiziği okumayan birine de böyle bir tavsiye vermek doğru olacağını düşünmüyorum açıkçası yani. Şimdiden gelip görmeniz lazım. Çünkü lise fiziğiyle üniversitede gördüğünüz fizik aynı değil. Bunu farklı kanallarda da araştırabilirsiniz tabii ki de. Yani birazcık araştırma gerekiyor. Onun için de birazcık araştırma duygunuzun, yönünüzün birazcık gelişmiş olması gerekiyor bence. Evet arkadaşlar, sorularımıza devam edelim. Şimdi bir sorumuz var. Fizik bölümü okumak hakkında ne düşünüyorsun? Hani bunu birazcık kendi objektifinde yanıt ver. Tabii ki de bu Birazcık şey bir soru.
Ya öncelikle ben fiziği neden seçtiğimi söyleyeyim. Ben küçüklükten beri bilime karşı bir ilgim var.
Hı hı.
Ya bu ilgi sayesinde de yöneldim fiziğe aslında.
Hı hı.
Yani çok kişi istemeyebilir, çok kişi zor da söylüyor bu bölümü ama bana göre çok da zor değil bence.
Hı hı.
Çünkü yani severek yapıyorum bu bölüm. Bu bölümü severek okuyorum.
Zaten bu bölüm severek okunmazsa okunabilecek bir bölüm değil. Çok çok zor bir bölüm.
Evet, evet. Eğer mesela bilime karşı bir ilginiz yoksa yani bence fiziği yazmayın.
Hı hı. Ya bence de orada birazcık
Yoksa bırakabilirsiniz. Bu sizin için çok iyi olmaz.
ki zaten bırakan arkadaşlarımız oldu. Fizik yapabilirim kafasıyla gelip.
Doğru ya, çok kişi öyle ondan sonra ya da teorik bölüme bakıyorlar. Çok fazla teorik olduğu için geri dönenler var.
Tabii ki de, tabii ki de öyle yapanlar var. Ben fizik hakkında şunu söyleyeyim. Fizik seçerken zor olduğunu, bu kadar zor olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Hani AYT fizik gördüğümüz için, böyle normal matematik gördüğümüz için daha kolay bir şey bekliyordum. Ama geldiğimde fiziği çok çok zor buldum. Tabii ki de bir bırakma, böyle bir düşüş dönemi oldu fizikte. O bence herkesin başına gelebilecek bir şey. Çünkü fiziği bir anda gördüğünüz zaman bir düşüşe geçiyorsunuz. Tabii alıştıkça yükselişe geçtiğiniz zamanlar da oluyor. Fizikte böyle bir düşüş dönemi oluyor. İşte bu düşüş döneminde çıkamayan bazı arkadaşlarımız oluyor. Bölümü bırakıyorlar. İşte bu bölümü bırakmalarının sebebi istikrarlı devam etmemeleri, bölümü isteyerek gelmemeleri çoğunun. Yani onun için bölümü isteyerek gelmeleri, bölümü sevmeleri daha önemli benim açımdan.
Yani çok fazla etken var dediğiniz gibi.
Evet, fazlasıyla etken var. Hocadan, sınıftan, sınıf kalitesinden, o günkü uyanma şeklinde bile etkisi oluyor bazen sınıftaki dersi alıp almamanın.
Tabii ki.
Hemen diğer sorumuza geçelim. Bölüm içerisindeki zorluklar nelerdir? Diye bir soru gelmiş.
Öncelikle biz Dicle Üniversitesi'nden örnek vermek gerekirse mesela laboratuvar ortamında baya bir eksiğimiz var.
Evet, laboratuvarlarımız ciddi anlamda birazcık sıkıntı diğer üniversitelere göre.
Evet. Ama hocalarımız mesela çok iyi.
Hı hı.
Hepsi alanda başarılı kişiler. Ya bu yüzden Dicle Üniversitesi'nin hocalarını beğeniyorum çoğunluk.
Evet.
Çoğunluk olarak hepsi çok iyi. Ha, böyle.
Yani ben de kendim açımdan cevaplarsam ciddi anlamda bir laboratuvar sıkıntımız var. Fakültemiz güzel, hocalarımız iyi. Yani bizi
Biraz eski ama olsun.
ilk kurulan fakültelerden biri Fen Fakültesi.
Evet.
Yani hocalarımız iyi. Yani hocalarımızla en azından etkileşimimiz iyi. Sayımızın az olduğundan dolayı. Genel olarak fizik bölümünde çoğu bölümün sayısı az. Bu da hocalarla daha iyi bir etkileşim halinde istediğimiz soruları sormamıza falan vesile oluyor. Bu daha iyi olmuyor mu sence?
Aynen mesela, evet mesela bizim bölümde şu an biz ikinci sınıfız. 12 kişi varız sınıfta. Yani bu bizim için aslında bir avantaj.
Hı hı.
Neden diye sorarsanız hoca mesela teke tek ilgilenebilir. Ama mesela başka bölüm başka yerlere bakarsanız orada 50-100 kişilik sınıflar var.
Tabii.
Tabii onların da farklı avantajları vardır illa ama bence az olmak her zaman daha iyidir.
Tabii ki de biz mesela sınıf ortamı olarak da daha iyiyiz etkileşim olarak. Çünkü hocayla birebir etkileşim halinde kafamızdaki soruları falan sorabiliyoruz.
Yani artı eksi her zaman vardır, değişir.
Tabii ki de her üniversiteye göre değişiyor. Bizim şu an Sadece bölüm olarak bir laboratuvar eksikliğinden kaynaklı bir sıkıntılarımız var.
Onun dışında da pek bir sorunumuz yok.
Onu da düzenlemeye çalışıyoruz. Yani projeler falan almaya çalışıyoruz.
Evet.
Projelerle alet edevat, laboratuvarı yenilemeye çabalarımız var ama işte bu sadece bize yeterli olmuyor bence.
Evet.
Birazcık da laboratuvarlara özen göstermeliler mi diyelim.
Tabii ki de göstermeleri lazım yani bunu üniversite olarak halletmeleri lazım.
Tabii ki de. Tabii ki de buradan da <laughs> Dicle Üniversitesi'ne bir gönderme.
Seslenelim, evet.
Buradan da Dicle Üniversitesi'ne seslenelim. İhtiyaçlarımızı en azından minimal düzeyde karşılayabilsinler laboratuvar açısından.
Evet.
Bir sorumuz da laboratuvar derslerinin nasıl işlendiği konusunda birazcık bilgi verebilir misiniz diye bir soru sorulmuş. Yani deneyler hakkında kısa bir bilgi verebilirsen çok iyi olur.
Ya daha çok hoca ilk başta bize yani öncelikle gelmeden önce bir çalışmanız lazım biraz.
Hı hı.
Size deney raporları falan veriliyor zaten. Onlara çalışarak geleceksiniz. Ondan sonra zaten hoca size neyin nasıl yapılacağını bütün aletleri hepsini tek tek anlatıyor.
Hı hı.
Evet.
Yani burada birazcık elinizdeki kaynağa bağlı. Bizim hocalarımız kendi verdikleri kaynaklarla ilerliyor deneylerde.
Evet.
Biz de o deneylere gelmeden önce okuyoruz, videolarla pekiştiriyoruz. Geliyoruz deneyleri yapıyoruz. Zaten sayımızın daha önceden de az olduğunu söylediğimiz için deneyleri birebir yapma fırsatına erişiyoruz. Bu bizim daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Yani deneyler direkt derse girdiğimiz zaman hoca birkaç tane temel bilgi soruyor.
Evet.
Bu deneyde neler yapacağız, neler edeceğiz gibi. Sonra deneyi yapıyoruz. Daha sonra deney bitiminde deney raporlarımızı yazıyoruz. Laboratuvar dersleri genel olarak böyle işliyor.
Evet.
Farklı üniversitelerde farklı işleniyor olabilir. Yani her hocanın kendi tarzında işleyiş şekilleri vardır. Yani bizde böyle işleniyor. Deney öncesinde temel sorular, deney ve deney raporu diye geçiyor. Yani genel olarak böyle laboratuvar derslerimiz. Son sorumuza geldik Veysel. Son sorumuzda fizik okumak isteyen öğrencilere tavsiyen ne olur?
Bence ya okumak isteyenler cidden bu bölümü okusun. Neden diye sorarsan çünkü ülkemizin fizikçilere ihtiyacı var.
Gerçekten de öyle yani.
Evet.
Bence de fizik okumak isteyen öğrencileri ellerimize tutmalıyız. Burada hocalarına, öğretmenlerine çok iş düşüyor. Bence fizik okumak isteyen öğrencileri fiziğe yönlendirmeleri gerekiyor. Çünkü bu ülkenin de fizikçi eksiği çok fazla var. Yani bilime çok aç bir ülkedeyiz.
Geçmişe göre bayağı sayımız da zaten azalmış fizikçi olarak. Bu yüzden bunu artırmamız lazım.
Evet.
Yoksa yakın bir gelecekte tamamen bitecek.
Yani bilimin dünyayı kurtaracağı bir ülkede fizikçi azlığı ciddi anlamda sıkıntıdır.
Tabii Türkiye şartlarında bu zor ama yani yine de yani elimizden geldiği kadar yapmamız lazım.
Ha, tabii her ülkede, tabii de her ülkede farklı zorluklar oluşabilir ama Türkiye'de daha zor olması yapılamayacağı anlamına gelmiyor.
Tabii ki.
Daha fazla çaba ve gayret gerektiriyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Veysel'e teşekkür ederim. Son eklemek istediğim bir şey var mı Veysel?
Yok. Ben de teşekkür ederim. Beni kanalına çağırdığın için.
Rica ederim. Umarım birçok videoda beraber sorularını yanıtlarız öğrencilerin.
Umarım.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.